Civarında bir altyapının tamamlanması, üst yapının tamamlanmasını gerçekleştirdik. iki bin on dokuzda geldiğimizde otuz iki, otuz üç mahallemizin on iki mahallesinde doğalgazla tanışmıştı. Andolsun bugün itibariyle Erenlerimizin otuz iki mahallesi doğalgaza kavuştu. Sadece bir mahallemizde doğalgaz yok. İnşallah Nisan-Mayıs ayı içerisinde bunu da gerçekleştireceğiz. Bir kısmı bana nasip oldu. Ama altyapıda onun da emeği var. İsterseniz şöyle kısaca önümüzdeki dönemde yapılacağımız projelerle ilgili tanıtıma geçmek istiyorum. Evet, mahallemizde ve Çaybaşı Köyü mahallemizde birer adım olmak üzere toplam iki tane kapalı spor salonu projemiz var. Bunların biri Gençlik Spor İl Müdürümüzün vermiş olduğu talimatla merkez ilçemize bin beş yüzlük ve Çaybaşı, Çaybaşı Köyü yeni mahallemizde kapalı spor salonu tesisimiz olacak. Bununla beraber yanında ufak bir millet bahçesi. Bunu da Yusuf Başkanımızla beraber sözünü verdik. İnşallah bu dönem içerisinde bunu da yapmaya çalışacağız. Evet. Aynı zamanda bizim Kozluk mahallemizde elli beş dönüm bir arazimiz vardı. Bir sene önce Gençlik Spor Bakanlığı'na dosyamızı sunduk. Burada Büyükşehir'le beraber e, tamamlanacak bir projemiz var. Futbol sahaları, futbol kulüplerinin e, idman yapabileceği, kamp yapabileceği, gençlerimizin de faydalanacağı bir tesis. Bununla beraber Sakarya Köprüsü ile beraber Rustemler Köprüsü'nün ayağı iki tarafı yaklaşık dört kilometrelik alanda Büyükşehir'in rekreasyon alanı içerisinde bu projede Büyükşehir'de bir bütünlük sağlanacaktır. Geçelim. Bizim tabii e, bazı mahallelerimizde sağlık ocakları yok. Bazı mahallelerimizde de sağlık ocakları yetersiz. İnşallah bu dönemde Tabakhane mahallemizde eski belediye binamızın olduğu yeri kentsel dönüşüm, geri dönüşümle e, de, e, yıkıp tekrar e, bir sağlık ocağı ve üst katında Erenler Sağlık Merkezi ve diş ünitesi şeklinde inşallah bu dönemde hizmete açacağız. Evet. Tabii bir de Yavuz Selim Caddesi üzerimizde belediyemize ait bir yerimiz var. İnşallah burada bir çay bahçesi, sosyal donatı olan halkımızın faydalanacağı, gençlerimizin, çocuklarımız, aileleriyle beraber vakit geçirebileceği bir tesis projemiz var. Evet. Ayrıca yaklaşık sekiz ay önce Afet, e, Afet Komisyonu adı altında bir müdürlük kurduk. Bu müdürlük Büyükşehir'le beraber entegre halinde çalışacak. Amacımız Sakarya'mız bir deprem bölgesi, deprem kaçınılmaz.
Bununla ilgili önlemler almak istiyorum. İnşallah bu koordinasyon merkeziyle yapacağım idari binayla erenlerimizin tamamını kamerayla kontrol altına alıp deprem anında, herhangi bir sel anında, sosyal olaylarda denetim sağlanacak. Burada yapılacağımız çalışmalarla gençlerimiz, ilkokul çocuklarımız, ortaokul çocuklarımız, lise çocukları ve yetişkinlerin kurs göreceği, seminerlerle e, destekleneceği, bir afet anında, bir deprem anında, bir yangın anında çocuklarımızın nasıl koruma alacağı ile ilgili seminerler sunacağız. İnşallah bundan da erenlerimiz, halkımız tamamen faydalanacak. Bir de toplam on beş adet sosyal tesis projemiz var. Özellikle kırsal mahallelerimizde, büyük mahallelerimizde bir tane olmak üzere küçük üç dört mahallemizde orta noktasına gelecek şekilde küçük düğün salonları, gençlik merkezi ve bunların yanında kadınlarımızın halk eğitim kursuna çok rahatlıkla kullanabileceği çok amaçlı sosyal projelerimiz var. Evet. Toplam bütün mahallelerimiz olmak üzere mini futbol sahaları planladık. yirmi adet. Bununla ilgili Gençlik Spor Bakanlığı'ndan sözünü aldık. İnşallah kurumlarımızın desteğiyle beraber bunu da bu dönemde Erenler ilçemizin bütün mahallelerine kazandırmayı planlıyoruz. Evet. Bir de bizim e, yaklaşık yüzde yetmiş beşi bize ait e, İlhan Ras Caddesi'nin arka tarafında sekiz dönümlük bir yerimiz var. İnşallah bir özel hastaneyle ilgili görüşmelerimiz var. İş adamlarımıza e, sunumumuzu yaptık, yeri gösterdik. İnşallah bu dönemde Erenler ilçemize özel bir hastane kavuşturmak için mücadele vereceğiz. İnşallah bunu da bu dönemde. Bir de bizim tel hatlarında projelerimiz var. Burada yaklaşık arkadaşlar yüz elli dönüme yakın yer var. Bunlar da otuz üç ada şeklinde ayrılmış ve bu adalarda kimilerin elli metrekare, kiminin bir dönüm gibi hissedarları var. İnşallah burada iki bin yirmi üç Eylül ayında yapılan mecliste çıkardığımız bir yasayla yüzde on imar getirdik. Artık buralarda da inşallah sosyal projeler, düğün salonları, kır bahçeleri, yani vatandaşlarımız kullanabileceği alanlar için hazırlığımızı yaptık. İnşallah bu dönemde bunları da hayata geçireceğiz. Evet. Bir de e-spor, özellikle gençlerimizin çok talebi var. Ee, bilgisayar oyunları biraz daha modern çağında turnuvalar olacak. Bunlar sadece bir futbol değil, karate, bütün turnuvaların yaşayacağı, en azından bizim kontrolümüz olabilecek şekilde e, gençlerimizin hizmetine sunacak bir projemiz var. Bu dönem inşallah bunu da hayata geçireceğiz. Evet. Bir kez daha burada Genel Başkan Yardımcımıza, milletvekilimize, il başkanımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Çok büyük baskı sonucunda iki bin yirmi dört yatırım planı alındı Sağlık Bakanlığı tarafından. İnşallah bu dönemde e, Küpçüler Mahallemizde bu hastaneyle ilgili çalışma yapılacak. İnşallah bu dönem temel atması da bize, e, temelin atılması ve açılması da inşallah bize nasip olur. Bir kez daha Genel Başkanımıza, il başkanıma, milletvekilimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet.
Bir de e, rahmetli Fevzi Başkan'ın çok önemsediği bir projeydi. Bugün geldiğimiz gün itibariyle birinci katı bitti. Normalde Eylül ayında teslim edilmesi lazım proje. Fakat biz etinden Haziran ayında teslim edeceğiz. Toplam altı yüz elli, altı yüz elli bin üç yüz metrekarelik bir e, kütüphanemiz ve etüt merkezimiz. Burada yedi derslik bir etüt merkezimiz var. İnşallah bu da Tabakhane Mahallemizde hizmet açıldığı zaman İl Halk Kütüphanesi'nin buraya taşınacağını biliyoruz. Onlar da bizden haber bekliyorlar. İnşallah Erenler ilçemize e, kütüphane ve etüt merkezini kazandırmış olacağız. Evet. Evet, bir de e, benim, bu da benim kendi hayalim. E, üzerinde çok durduğum bir vakıf projesi. Erenler Sosyal Yardımlaşma Vakfı. İnşallah bu dönem bunu da hayata geçirip en azından sosyal yardımların e, daha sağlıklı, kurumsal anlamda işle, işlemesini sağlamak için böyle bir projemiz var. İnşallah bu dönemde bu projeyi de hayata geçirmeyi planlıyoruz. Evet. Bir de özellikle Kürkçüler Yeni Mahallemizde, yeni mahallemizin vatandaşlarımız Kürkçüler Mahallemize çok uzak olmasına rağmen çok meşakkatli bir sağlık ocağı serüveni var. İnşallah bu dönem yeni mahallemize bir sağlık ocağı projemiz var. Bu dönem onu da hayata geçireceğiz. Yeni mahallemizdeki vatandaşlarımız daha sağlıklı, daha hijyen ve kendi mahallelerinde olacak bir sağlık ocağı projemizi inşallah hayata geçireceğiz. Evet. Bizim sağlık ocağı şu an gerçekten zor şartlarda. Yeşiltepe'mizde de bir sağlık ocağı sözümüz var. Bunları yaparken tabii biz kurumlarımızdan da destek alacağız. İlçe sağlık müdürlerimizle görüştük. İnşallah bu dönem Yeşiltepe mahallemize de daha hijyen, daha sağlıklı bir koşulda sağlık merkezi binası inşa edeceğiz. Evet. Kürkçüler Mahallesi, şu an mevcut Kürkçüler Mahallesi'nin sağlık ocağı var ama gerçekten çok zor şartlarda çalışıyorlar. Bir de e, lokal olarak Kürkçüler Mahallemizin biraz kenar noktasında İnşallah bu sağlık ocağımızı yenileyerek mahallemizin orta bölümüne taşıyıp daha sağlıklı bir şekilde vatandaşların faydalanmasını sağlayacağız. Evet. Tabii bunlar e, üst proje. Bir de bizim bugüne kadar yapmayı, yapmış olduğumuz yüzde elli beşlik bir altyapı, üst yapı projemiz vardı. İnşallah bu dönem, bu beş yıl içerisinde merkez mahallelerimiz adına inşallah yüzde kırk beşlik bölümü bitireceğiz. Kalan mahallelerimizle ilgili şunları diyebilirim. Dilmen mahallemizde hepimizin bildiği gibi birinci ve ikinci etap çalışmaları tamamlandı. İnşallah bu dönem üçüncü ve dördüncü etapları tamamlanıp Dilmen mahallemiz tamamen altyapısı bitmiş olacak. Evet. Kürkçüler mahallemizde hepinizin bildiği gibi birinci etap çalışmasını yeni bitirdik. İnşallah bu dönem ikinci ve üçüncü etap çalışmasını yapıp Kürkçüler mahallemizin tamamında altyapısını bitirmiş olacağız. Evet. Yeni mahalle hepinizin bildiği gibi yeni mahalleye de birinci etabını tamamladık. İnşallah bu dönem ikinci etabını tamamlayıp yeni mahallemizin de altyapı sorununu tamamen bitirmiş olacağız. Evet.
Bağlar Mahallemiz, Bağlar Mahallemiz birinci etap çalışması başlayacak. Bununla beraber Küçüktepe Mahallemiz, Küçüktepe bölümü de var. İnşallah bu dönem buraya da altyapı gelecek. Tabii altyapı gerçekten arkadaşlar çok zor bir süreç. Ee, başladığınızda bitirdiğinizde tam altı yedi ay süren bir süreç. Ve e, bazı yaptığınız işlemler belki gözle görülmüyor ama ileriye dönük olduğu zaman gerçekten çok faydalanacak projeler. Çalışması tamamlamıştık. Şimdi inşallah bu dönem ikinci, üçüncü etabını tamamlayıp iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi dokuz yılı arasında da Yeşiltepe'mizin tamamen altyapı sorununu çözmüş olacağız. Evet. Tabakhane Mahallemizde birinci etap çalışması bitmişti. Şimdi inşallah bu dönem ikinci, üçüncü etabı da tamamlayacağız. Tabii bunlar e, yaklaşık yüzde kırk beşlik bölümde e, süreç içerisinde bir yılda anca iki etap yapabiliriz, altı ay, altı ay. O yüzden beş yıla yaydık. İnşallah beş yıl sonunda tamamen sonuçlandıracağız. Evet. Hacıoğlu Mahallemizde birinci ve ikinci etap tamamlamıştık. İnşallah bu dönemde geri kalan Yaşar, Şehit Yaşar Güler Caddesi'nin karşı tarafı üçüncü, dördüncü etap şeklinde planladık. İnşallah bu dönem onları da sonuçlandıracağız. Evet. Evet. Bir de şunu da ifade edeyim. Tabii bunlar e, projelerle ilgili bu dönem içerisinde de kentsel dönüşümle ilgili ciddi çalışmalar yaptık.